Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Seçim konuşmayacağım dedim ama seçim konuşmak zorunluluğu hissettiriyorlar. Bu şekilde belki sesimi duyarlar, bizim seçmen olarak sesimizi duyarlar diye düşünerek gerçekten ben bu videoyu da yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Konuşulanlara bakıyorum, öz eleştiri yapmaya çalışıyorlar. İşte seçmen şu yüzden sandığa gitmedi, şu yüzden şuna oy vermedi, bu yüzden buna oy vermedi diyorlar ama gelip de seçmenden bunu soran yok. Bu işi sana verenden veya vermeyenden, öyle diyelim, kimse sormuyor. Ben şahsım adına daha bu seçimlerden önce zaten açıklamıştım. Oy vermeye gitmeyeceğim demiştim. Birkaç cümleyle bunları zaten anlatmıştım sizlere. Belki birisi dinler beni, kendi adıma konuşuyorum. Belki de birçok kişi zaten oy vermemesinin, sandığa gitmemesinin sebebi bunlardır. Ama ben farklı da düşünüyor olabilirim. Elbette bunlar yerel seçim ama sonuçta partilere oy veriyoruz. Partilerin de etkisi var bunda. Genel seçim gibi insanlar ister istemez düşünüyorlar. Düşünmekte zorundalar. Uyarı verilmesi gerekiyor. İktidara olsun, muhalefete olsun. Benim ilk önce söylediğim, ben adayların hiçbirini tanımadığım, hiçbirinin kim olduğunu bilmiyorum. Mesleklerine bakıyorsunuz, hepsi de sanki rant için seçilmek istiyorlar. İzlenimi verdiği için, yani güvensizlik, güvenmediğim için, kibirli olmaları, kendilerini sırça sarayların arkasına hapsetmeleri, öyle de diyebilirim. Temel hizmetlerin verilememesi, elbette daha önce de seçilenler de aday olduğu için bu da etkili. Temel hizmetlerin verilememesi, takip edilmemesi, temiz su, içecek su dahi akmıyor çeşmelerimizden. Temel hizmettir bu. Bir köpek sorununu dahi çözmek için çaba dahi göstermiyorlar. Bunun ne kadar sorun olduğunun farkında değiller. Yani uzaklaşmışlar seçmenlerden. Sadece elbette bu sorumluluk iktidarda olan partide değil. Bizde böyle bir yanlış anlayış var. Örneğin yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi kazanmış belediye başkanlığını, bütün sorumluluğu, her şeyi ona yıkma hastalığımız veya yanlışlığımız var. Burada bu belediye meclisinde diğer partiler de temsil ediliyor. Tek sorumluluk onda değil. Sorumluluğun büyüğü onda. Onu özellikle belirtmek isterim. Çünkü aynı hatayı herkesin bildiği örnek olduğu için söylüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'dur. Bütün her şeyi ona yıkmaya çalıştılar. Elbette onun büyük sorumluluğu var. Ama sizin hiç mi sorumluluğunuz yok? Neden her şeyi ona yıkmaya çalıştınız? Tek sorumlu oymuş gibi göstermeye çalıştınız. Ben seçmen olarak bunun yanlış olduğunu düşündüğüm için o yüzden gitmedim. Oy vermeye gitmedim. Neden oy vermeye gitmediğimi anlatmaya çalışıyorum. Elbette İstanbul'la alakası yok bunun ama bu yanlışlık her yerde var. Sanki sadece bütün bu beldeyi, belediyeyi o iktidar partisi ya da o belediyeyi kazanan partiyi yönetiyormuş gibi bir algı oluşturuluyor. Onun yanlışlığından bahsetmeye çalışıyorum. Belediye meclisinde hepiniz de biliyorsunuz, İstanbul çok iyi bilindiği için söylüyorum. Belediye başkanı CHP'nin ama meclis AK Parti'nin olduğunu biliyorsunuz. Bunların önerileri bir şekilde bir orta yolun bulunup hizmetlerin verilmesini sağlamalıydı bunlar. Bir denge bulabilmeliydiler. Bunlar hangi yolu seçtiler? Suçlama yolunu seçtiler. Çünkü öyle bir dahaki sefere belediye başkanlığını kazanacağız yanılgısı içine düştüler. Sorumluluk almıyorlar kısacası. Sorumluluğu kimse almıyor. Elbette dedim, yerel seçim sadece buna etki etmedi. EYT yanlışlığı, ben kendi açımdan konuşuyorum. EYT yanlışlığı vardı bunda. 40 yaşındaki, 43 yaşındaki adamı emekli ederek bu iş çözülmez. Bu işi bu kişiyi istihdam etmekle çözmeliydiler. Bunu seçmediler. İşin kolayını seçtiler. Baskılara boyun eğdiler belki, bilemeyeceğim ama böyle olunca da ne oluyor? Emekliler, ihtiyarlar kendilerini savunmadıkları için toplumun en zayıf kesimleri feda edildi ve bunlar da sandığa gitmeyerek bu fedakar seçmeni de kaybettiler. Halbuki bu fedakar iktidar partisi açısından konuşuyorum. Fedakar seçmen sayesinde bunlar o koltuklarda oturduklarını unuttular. Bunlar benim neden gitmediğimin sandığı birkaç aklıma gelen örnekleri, belki daha fazla da vardır ama ben yerel seçimlerde buradaki verilen hizmetlerin mış gibi yapılmış olduğunu gördüğüm için ve herkes de rant için kendini seçtirmeye çalıştığı için gitmedim, gitmek de istemedim. Bunun da sorumluluğu elbette hükümettedir. O parti olmasa bile, bu belediyene iktidar olmasa bile, çünkü dediğim gibi meclisinde encümenleri var vesairesi var. Bunlar en azından dile getirilmeliydi, medya aracılığıyla bilgilendirilmeliydi seçmen. Bilgilendirme olayı maalesef sıfır, sıfır olduğu için de ben gitmedim oy vermeye. Zaten bir de gerçi bu konuyla alakalı değil ama şunu da söylemek isterim aklıma gelmişken, bizler halk olarak alacağımız paraya bakıyoruz. Verdiğimiz vergilerin peşine düşmüyoruz. Asgari ücretlisi dahi kaç para maaş alıyorsun diyor veya emekli dahi kaç para maaş alıyorsun denince herkes net konuşuyor. Halbuki devlet ondan dahi kesinti yapıyor. Kesinti dediğimiz vergi. Vergi ödüyoruz biz. Ücretlimiz vergi ödüyor. Kıdem tazminatı için bizim kıdem tazminatlarımız çalışanlar olarak diyorum ben ödenmiyor. Bu kıdem tazminatlarını kimler kullanıyor? Vesaire vesaire. O kadar çok şey var ki bizler çünkü brüt konuşmadığımız için her şeyi biz net konuştuğumuz için o brütler nedense unutuluyor. Sanki o brütler bizim cebimizden çıkmıyor. Bu halk olarak bizim yanlışlığımız. Bunu brüt olarak bizim bütün her şeyi konuşabilmemiz lazım maaşlar. İşte o zaman görünüyor kaç para vergi verdin. O zaman insanlar vergilerinin peşine hesap sormaya giderler. Biz bir şeye vermiyoruz zannediyoruz. Hesapta sormuyoruz. Kaç para ve nereye ne kadar toplandığının dahi haberini alamıyoruz. Soran yok çünkü bu şekilde gizleniyor kolaylıkla ülkemizde her şey. Erdoğan da kaybetti dedim. Ben verdiğim bir kişiye vekillik veriyorsam ne yapmasını isterim? En azından benim hayatımı ve refahımı sağlaması, benim emniyet içinde, güven içinde burada yaşayabilmemi, temiz suya, gıdaya erişimimi kolayca sağlayabilmeli. Sadece maaşlara zam yaparak bunun olmayacağını anladılar. Anlamak istemiyorlar mı? İşin kolayı mı bu? Popülizm mi bu? Popülizm olduğunu düşünüyorum. Bu bir döngü. Sizler orada maaşa zam yapıyorsunuz, veriyormuş gibi diğer tarafta marketlerde fiyatları arttırıyorlar. Zaten bir şekilde herhalde bilgilerini, istihbaratlarını alıyorlar ki her şey neredeyse hazır oluyor. Etiketler hazır oluyor. Bu kadar organize olabilen bir şirketler topluluğu ben görmedim desem anlatabilmek için böyle bir abartı içine gireyim. Bu fiyatların artışını sizler sebepsiz fiyatların artışını kontrol edebilmeniz ve müdahale edebilmeniz lazım. Uygulama mı gerekiyor, ne gerekiyorsa bunlar yapılmalı. Bu şekilde kafalarını buyruk bir şekilde bunlar zam yapamamalılar. Gıdaların zincirleri takip altına alınmalı. Nerede fiyat yükseliyor, nerede azalıyor, ne kadar mal girmiş, ne kadar çıkmış, bunların takibini devlet de yapabilmeli. Bu şekilde serbest piyasa deyip herkesi serbest serbest o kelimeyi söylemeyeyim binmemeleri gerekir. Devletin de işi o zaten, herkesin birbirini, insanların birbirini aldatmasını, dolandırmasını önlemek olmalı. Giderim Giderimi benim azaltmalarını istiyorlarsa yapacakları bir tek şey çeşmelerden temiz su akıtsınlar ki ben damacan su almayayım. Benim damacan su giderim bir halk, bir vatandaş olarak ayda ne kadar olduğunu ailenin büyüklüğüne göre değişmektedir ama bir damacan su 50 liradan aşağı değil. Bunu da biliyorsunuz, en az 500 liralık bir su gideri oluyor temiz su içebilmek için. Eğer ki belediyeler ve hükümet benim giderimi düşürmek istiyorsa böyle kalıcı çözümlere yönelsinler, yatırımlarını yapsınlar. Benim cebimde, cüzdanımda bu 500 lira olarak atıyorum bu rakamı görünür, 500 lira daha fazla cebimde kalır ayda. Aynı şekilde belediyelerin kullanmadığımız, kullanamadığımız kalitesi düşük sulardan aldıkları ücretler, gerçekten bunları mecburiyetten veriyoruz. Bizi öyle bir halk olarak sıkıştırmışlar ki sevmediğimiz, almak istemediğimiz bir ürünü bize satıyorlar. <laughs> Ruhsat dahi vermiyorlar. Bu da ilginç bir şey, ilginç bir bakış açısı değil mi sizce de? Elbette. Devlet, belediyeler, herkes buna dahil bizim benzin, akaryakıt giderlerimizi düşüreceğine, bizim o akaryakıtların cebimizde kalmasını sağlayacağına neredeyse vergi topluyorum diyerekten bunların daha fazla tüketilmesini neredeyse teşvik ediyor. Kavşakları görüyoruz. Kavşaklarda boşu boşuna bekliyoruz. Boşu boşuna yanlış bir şehir planları olduğu için veya yol, trafik neyse bunları hepimiz görüyoruz. Bunları sizler görmüyor musunuz? İşte bu şekilde benim benzinimi, akaryakıt giderimi de azaltabilirsiniz. Işıklandırmaları, yani işinizi doğru yaparak. Evlere ısı yalıtımı teşviki muhakkak yapılmalı ama ısı yalıtımı yapan firmalar dandik firmalar olduğu için insanlarımız ısı yalıtımından hiçbir yarar sağlayamadıklarını düşünmektedirler. Yani kalifiye olmayan kişiler inşaat sektöründe boy göstermekte. Sağlık hizmetleri iyiydi. Fabrika ayarlarına geri döndü 20 yıl önceki. Bizde niye devamlılık olmaz? Niye liyakat olmaz? Bunların iyileştirilmesi gerekmektedir. Eğitim bedava olmalı eğer benim cebimden çıkan parayı azaltmak istiyorlarsa, benim bana gelen paranın yetmesini istiyorlarsa eğitim ve servis, öğrenci servisleri bir ülkede bedava olmalı. Bunu belediye sağlamalı, ulaşılır mı? Bunu da bir kanunla belediyelere ne yapabilirsiniz? Yoksa eğer öyle bir kanun, bunları belediyelerin üstüne vazifeleri arasına sokabilirsiniz. Bu şekilde de buradaki artık toplu ulaşımlar vesaireler para kazanır ama işi veren belediye olur.
Bunların bedava olması gerekiyor, sağlık hizmetleri gibi. İstihdam olanakları büyük firmalar küçük Anadolu'nun dört bir köşesine getirilmeli, istihdam etmeleri sağlanmalı oradaki gençlerimize. Bunların Anadolu'ya yayılmaları teşvik edilmeli. Bunlar yapılmıyor. Belediye başkanları, encümenler tarafından da yapılmıyor. Bunların kontakları var. Bunlar kullanılmıyor. Niye böyle hizmet yarışına girmiyorlar da rant yarışına giriyorlar? Ev sorunu sadece TOKİ evleri yaparak ev sorunu çözülmez. TOKİ evleri böyle deprem gibi durumlarda gelir, mecbur. Sıkıştığında gelir. Aslında ülkemizde bizim ev sorunumuz yok. Herkesin kıyıda, köşede, köyünde, kasabasında evi var. İşte bunu da daha önceki videolarımda söylemiştim. Bizler işe 20 kilometre, 30 kilometre gidip gelebilmeliyiz böyle yerlerde. Ulaşım sağlanmalı. Ulaşımın olmadığı yerlerde de yol harcı verilmeli halkımıza ki şehirlere yığılmayalım. İstihdam köyde de olsun, köyde de hayat olsun, köyde de üretim yapılmaya devam edilsin. Yani o kişi iki domates, iki biber yetiştirse dahi bu ülkeye bir katkı yapmış olacak. Böyle kalıcı çözümler, popülist yaklaşımlarla hiç kimseyi memnun edemezler, edemediklerini de zaten anlayacaklar. Çakarlı arabalar azalsın, herkesin altında makam arabası. Bu hangi ülkede böyle bir şey var ben anlamış değilim. Hukuk, biliyorsunuz hukuk kurumlar çalışsın yani. Bütün devletin kurumları çalışsın. Hukuk bir tanesi. Van'da örneğini gördük. Van'da bir karar alınmış, sonra yanlış bir karar alınmış. Sonra da bakın nelere yol açıyorlar. Bir de halkın başına gelen, vatandaşların başına gelenleri siz düşünün artık. Ev fiyatları kontrol altına alınamıyor. Niye? Çünkü alım satımlar gerçek fiyatlarla yapılmıyor. Eğer gerçek fiyatlarla yapılsa alım satımlar devlete gerçekten bunların vergileri verilse, bu yollar tıkansa hiç kimse bu ev fiyatlarını bu kadar yükseltemez, açgözlük yapamaz. Yeter ki sistemi kurup gerçek fiyatlarla insanların bu alım satımlarda bildirim yapmalarını sağlayın. Bunlar öyle çok zor şeyler değil. Sorun da biziz, çözüm de biziz. Bunu söyleyen Abdullah Çiftçi'dir. Ona da hakkını vereyim. Böyle bir seçmen olarak neler bekliyorum şimdilik, onu anlatmak istedim. Sizin de katmak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Burada ben sadece iktidar partisine söylemiyorum bunları.
Bunu altını muhakkak kalın kalın çizmek isterim. Hepsini söylüyorum. Çünkü hepsi de bizi temsil ettikleri için. Hepsi de bundan sorumlu yapılıp yapılmamasında. Muhalefete geçmişler belediyede parti olarak ellerini avuşturup bizim yapacak bir şey veya ellerini açıp bizim yapacak bir şeyimiz yok, suç bunların deyip geçiyorlar. Senin işin elini avucunu böyle ellerini açıp da ben ne yapayım demek değil, onu sıkıştırmak. Çünkü sen benim vekilimsin. Aynı şekilde parlamentoda, aynı şekilde kurumlar, aynı şekilde bizim vekillik verdiğim herkes görevini yapmak zorunda. İster muhalefet olsun, ister iktidar olsun, ister yetkisi olsun, ister olmasın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.